Peri Lila ve Sihirli Orman. Bir zamanlar, büyük ve büyüleyici bir ormanın derinliklerinde Peri Lila yaşardı. Lila, altın sarısı saçları ve parıltılı kanatlarıyla ışıl ışıl bir periydi. O, ormanın koruyucusuydu ve tüm hayvanların ve bitkilerin dostuydu. Lila'nın evi, gökkuşağı renkleriyle süslenmiş bir çiçek eviydi ve bu ev, ormanın en güzel köşesinde bulunuyordu. Bir gün, Lila ormanda dolaşırken, minik bir serçenin ağladığını duydu. Hemen serçenin yanına uçtu ve
Ne oldu küçük serçe? Neden ağlıyorsun?
diye sordu. Serçe, gözyaşlarını silerek
Yuvamı kaybettim. Rüzgar çok güçlüydü ve yuvamı uçurdu.
dedi. Lila, serçeye gülümsedi ve
Endişelenme, küçük dostum. Ben sana yeni bir yuva yapmana yardım edeceğim.
dedi. Serçe ile birlikte ormanın en güzel dallarını topladılar ve serçe için yeni bir yuva yaptılar. Serçe, Lila'ya teşekkür ederek neşeyle yeni yuvasına yerleşti. Lila, serçeye yardım ettikten sonra ormanda yürümeye devam etti. Biraz ileride, yaşlı bir ağaç gördü. Bu ağaç, ormanın en eski ağacıydı ve dalları artık yeterince güçlü değildi. Lila, ağacın yanına uçtu ve
Merhaba yaşlı dostum, sana nasıl yardım edebilirim?
diye sordu. Yaşlı ağaç, yavaşça
Benim dallarım artık eski gücümde değil. Kuşlara yuva olamıyorum.
dedi. Lila, sihirli sopasını çıkardı ve bir büyü yaptı.
Büyü gücüyle bu ağaca hayat dolsun.
Diye fısıldadı. Bir anda, yaşlı ağacın dalları yeniden güçlendi ve yaprakları parlamaya başladı. Kuşlar, hemen ağacın dallarına konup neşeyle cıvıldamaya başladılar. O günün akşamında, Lila evine dönerken, ormanın ortasında büyük bir toplanma gördü. Tüm hayvanlar ve bitkiler, Lila'ya teşekkür etmek için bir araya gelmişlerdi. Tavşanlar, sincaplar, kuşlar ve hatta çiçekler bile ona minnettar olduklarını göstermek için renkli yapraklarını sallıyorlardı. Lila, bu güzel sürpriz karşısında çok mutlu oldu.
Siz benim dostlarımsınız. Size yardım etmek benim için bir zevk.
Dedi. Hayvanlar ve bitkiler, Lila'ya şarkılar söyleyip dans ettiler. Gece boyunca, ormanda bir bayram havası vardı. Lila, dostlarının yanında olmanın mutluluğuyla doluydu. O gece, gökyüzü yıldızlarla kaplanmıştı ve ay ışığı ormanın her köşesini aydınlatıyordu. Lila, dostlarının sevgisiyle uykuya daldı. Ve böylece, Peri Lila'nın ormandaki maceraları nesilden nesile anlatılarak unutulmaz bir hikaye oldu. Lila, ormanın koruyucusu olarak her zaman sevgi ve dostlukla anıldı.